Herkese merhaba. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun özel röportajı hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu'nun tecrübeli olmasından dolayı Sıla ile çalışmanın ayrıcalıklı olduğunu düşünüyor ve zaman zaman ondan bir şeyler öğrendiğini ve Sıla ile çok rahat çalıştığını dile getirdi. Halil İbrahim Ceyhan ayrıca Sıla Türkoğlu'nun sıfır egosunun olduğunu ve her şeyi öğretmeye çok açık bir insan olduğundan bahsetti. Sıla ile çok rahat çalıştığı için başka bir projede de rol almak istediğini söyledi. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu hakkında daha çok bilgi istiyoruz diyenler videoyu beğensin. Sesimizi yapımcılara duyuralım ve Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'a dair merak ettiğimiz her şeyi öğrenme fırsatı yakalayalım. Sıla Türkoğlu Halil İbrahim Ceyhan'ın kendi hakkında bu şekilde iyi şeyler söylemesinden dolayı çok mutlu olduğunu ve teşekkür ederek gülerek de "Keşke bunları bana da söyleseydin" dedi. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu kameralar karşısında da birbirlerine olan uyumlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Hepimizin merak ettiği konu ise aralarında bir aşk olup olmadığı sorusuydu. Ama Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu arasında şu anlık bir aşk yokmuş. Gündeme sadece işleriyle gelmek istediklerini dile getirdiler. Sıla Türkoğlu Halil İbrahim Ceyhan ile çok şanslı olduklarını düşünüyorlar çünkü Halil İbrahim Ceyhan ile çok iyi anlaşıyorlarmış. Ayrıca Sıla Türkoğlu annesi ve babasından çekimlerden dolayı uzak olduğu için onları çok özlediğini söyledi. Ve dizi sezon finaline girdiği zaman İzmir'e ailesinin yanına tatile gideceğinden bahsetti. Sıla ve Halil İbrahim Ceyhan hakkında tüm merak ettiğiniz bilgileri herkesten önce öğrenmek isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi seyirler.